Merhaba, ben mimar ve iç mimar Eren Kurman. 3 boyutlu modellemeyi öğrenme sürecinde yanında bulunmak, ilerlemende sana destek olmak istiyorum. Bu dolu dolu ve öğretici eğitim setini senin için hazırladım. Eğer 3D modelleme hakkında hiçbir bilgin yoksa, öğrenmeyi istiyor ama vaktim yok ya da zaten öğrenemem gibi endişelerin varsa bunlar artık geride kaldı. Bütün öğrenme sürecin boyunca yanında olacağım. Senden sadece bir isteğim var. Öğrenmeye ayırabileceğin süre haftada 2 saatse de her gün 2 saatse de bu zamanını düzenli olarak ayırmanı istiyorum. Az ya da çok çalışabilmen önemli değil. Bir yarışın içinde değilsin. Kendini geliştirmek istiyorsun ve ben senin yanındayım. 3 boyutlu modellemeyi severek öğreneceksin. 3 boyutlu görselleştirmede yapay zekanın etkisi hızla artmakta. Senin de bildiğin gibi gelişen teknolojiler render motorlarını geçersiz kıldı kılacak. Render motorlarının vazifesini yapay zeka aldıkça 3D görselleştirme için temiz ve kaliteli modelleme yapabilmek bugün olduğundan da kıymetli bir hal alacak. Yapay zeka render motorlarının yapabildiklerini tamamen yaptığında temiz ve kaliteli modelleme yapabiliyor olmak için bugünün ve geleceğin için özenle, detaylı ve akıcı hazırlamış olduğum bu modelleme eğitimine hemen başlayalım.